Herkese merhaba. Ezbersiz Formülsüz Matematik kanalı olan OBİ Eğitim kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hocam bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar matematiğin olmazsa olmazı ama çok da üstünde durulmayan bir konu üzerine konuşacağız. Birimler. Nedir hocam bu birim? Şimdi biz birimler dediğimizde şunu kastediyoruz. Günlük hayata baktığımızda biz matematiği sadece sayılarla mı kullanıyoruz? Yani günlük hayatta matematiği sayılarla mı kullanıyoruz daha doğrusu? Hayır. Sayıları bir yardımcı araç olarak kullanıyoruz aslında. Nasıl hocam? Atıyorum benim boyum 1.80 dediğimizde benim boyum aslında 1.80 değil. 1.80 metre. Veya tartıya çıktım atıyorum 80 kilogram. Hani benim kilom 80 değil, 80 kilogram. Hani matematikte 3 eşittir 3 diyebilirim. Bir sıkıntı yok. Ama 3 metre eşittir 3 kilogram diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü farklı şeyleri temsil ediyorlar. Şimdi bugün en çok kullanacağımız 3 tane birimi sizinle beraber konuşacağız. Gelelim. Peki hocam nedir bu 3 tane kullanacağımız birim? Arkadaşlar metre, metrekare ve metreküp. Bunları matematiğin her alanında neredeyse kullanıyoruz. O yüzden bunların da üstünden geçmemiz lazım. Çok iyi bir şekilde biliyor olmamız lazım. Metreyi zaten aşinayız. Bir şeyin uzunluğunu temsil ediyor. Metrekare, metreküp, alan ve hacim. Bunlara geleceğiz zaten. Şöyle bir başlayalım. Şimdi metre dediğimiz şey işte hikayesini anlatmışız. Yunanca'da ölçü anlamına gelen metron sözcüğünden türemiştir falan fistan. Hani zaten bu konulara hakimsiniz. İşte evin boyu 6 metre, ağacın boyu 50 metre, gökdelen var 120 metre falan. Bunlara çok hakim olduğunuz için çok fazla durmuyorum. Sadece şunu bilmem gerekiyor. Dediğim gibi birisi boyumuzu sorduğunda veya bir şeyin boyunu ölçtüğümüz zaman bu evin boyu sadece 6 değil. 6 ne? Elma mı? Armut mu? 6 metre. Yani yanındaki o metreyi kullanmamız gerekiyor, koymamız gerekiyor. Anlaştık mı? Şimdi gelelim metrekare. Metrekare dediğim şey arkadaşlar bir şeyin alanını ölçmemi sağlıyor. Alan ne demek hocam? Şimdi ben metreyi kullanarak bir şeyin uzunluğunu hesaplayabiliyorum. Çok güzel. Ama bu metre yetersiz kalıyor. Nasıl yani? Şöyle bir oda, iki tane oda düşünelim. Hangisinin alanı daha fazla, hangisinin daha fazla yere sahip? Bunu ölçerken ben metreyi kullanamıyorum. Çünkü metre uzunluğu ölçüyor. Benim burada farklı bir şeye ihtiyacım var. Bu bilim insanları da matematikçiler de düşünmüş nasıl yapsak, nasıl yapsak diye. Demişler ki böyle 1 metrelerden bir tane kare oluşturalım. Kenar uzunlukları 1 metre olan bir kare oluşturalım. Ve bunun alanına 1 metrekare diyelim. 1 metrekare.
Geri kalan her şeyi de buna göre hesaplayalım demişler. Mesela burada bir tane odam var. Bu kenar uzunluğu 2 metre, bu kenar uzunluğu 5 metre. Bunun buradaki alanını hesaplarken metre bana yetersiz kalıyor. Neden? Çünkü metre buradaki uzunlukları veriyor ama buradaki içerideki alanı bulmamda çok da bir işe yaramıyor. O yüzden benim ne yapmam lazım? Hemen metrekareye geçip alan hesabı yapmam lazım. Nasıl yapacağım hocam? Diyorum ki bunlardan içine kaç tane sığdırabilirim? Yani uzunluktaki mantıkla aynı aslında. Yani şöyle bir tane çubuğum olsun. Şöyle 1 metre, 1 metre, 1 metre koydum. Bunun içine 3 tane 1 metre sığdığı için ben buna diyorum ki 3 metre uzunluğunda. Buradaki mantık da aynı. Bu 1 metrekarelerden bunun içine kaç tane sığdırabilirim diye bakıyorum. Nasıl yapacağım hocam? Şöyle yapıyorum. Geldim. Şuradan 1 metre diye ayırdım. Şuradan da 1 metre diye ayırdım. Burada 1 metre, 1 metre. Burada 1 metrekare oluştu. Yani bir tane bundan oluştu. Burada bir tane bundan oluştu. Burada 2 tane metrekarem var. Ben kenarıya doğru kaç kere gidebilirim? Şimdi 1 metre daha gittim. 1 metre daha gittim. 1 metre daha gittim. Bakın 5 metreyi oluşturdum. 1 metre, 1 metre, 1 metre, 1 metre. Kaç tane oluştu? Geldi buradan geldi, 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 geldi. 4 tane buradan, 2 tane buradan. Toplam 10 tane. Yani buranın alanı 10 metrekare demiş oluyorum. Anlaştık mı? Pratik yoldan da şöyle yapacağım. Diyeceğim ki hocam burası 2 metre. Dediğiniz gibi bir tane koparttığınız zaman zaten bir tane burada, bir tane burada oluşuyor. 2 metrekare burada. Bu tarafa doğru kaç kere gidebileceğim? 5 tane gidebileceğim. 5 tane gidebileceğimde hepsinden 2 metre 2 metre gelecek. O zaman ben 2 çarpı 5'ten direkt buranın alanını 10 metrekare olarak bulurum diyebilirim. Anlaştık mı? Mantık bu. Şunlardan içine kaç tane sığıyor? Buna baktığımız zaman alanını hesaplamış oluyoruz. Mesela geldim. 3 metreye 7 metre. Bizim amacımız neydi? Şu kenar uzunluğu 1 metre olan kareye bunun alanına 1 metrekare diyordum. Bunun içine kaç tane sığdırabilirim? Geldim. Şuradan bir tane kesik atsam. Şöyle şöyle kesiği atsam. Burada var, burada var, burada var. Şöyle 1 metre, 1 metre. Burada kaç tane metrekare oluştu? 3 tane. Peki ben aşağıya doğru kaç kere inebilirim? Burası 7 metre ise 7 kere inebilirim. Hepsinden 3, 3, 3 böyle 7 kere gelecek. O zaman 3 kere 7'den 21 metrekarelik bir alana sahiptir diyebilirim. Anlaştık mı? Mantık bu. Diyorum ki benim bir sıramda kaç tane var? Kaç sıra gidebilirim? Aynı mantık burada var. Şuradan bir sıra koparsam gelecek burada 4 tane metrekare oluşmuş olacak. Ben kenarıya kaç kere gidebileceğim? 9 kere gidebileceğim. O zaman toplamda 4 çarpı 9'dan 36 metrekarelik bir alana sahiptir diyeceğim. Yani bir şeyin alanını hesaplamak istiyorsak kenar uzunluklarını çarpıyoruz ve bu şekilde hesaplıyoruz. Anlaştık mı? Tanımları unutmuyorum. 1 metre biliyorum zaten. Uzunluğu ölçüyor. Metrekare alanı ölçüyor. Tanımı ne? Kenar uzunlukları 1 metre olan karenin kapladığı alan.
Geldim buraya. Günlük hayattan bir örnek yapalım. Bir şeyin ne kadar böyle geniş olduğunu hesaplamamda bana yardımcı oluyor. Futbol sahası var. 100 metre burası. Burası da 64 metre. Bunun alanı ne kadar büyük, ne kadar geniş? Bulmak için ne yapacağım? Hocam şuradan bir sıra indirseniz, şöyle 1 metre, 1 metre, 1 metre, 1 metre gitseniz burada 64 tane metrekare olacak. Burası 100 metre olduğuna göre ben böyle 100 kere gelebileceğime göre 100 tane bunlardan gelecek. 64 çarpı 100'den 6400 metrekarelik bir alana sahip olmuş olacağım. Şöyle büyütelim tekrar. Zaten arkadaşlar bu metrekare birimine baktığımız zaman günlük hayatta çok fazla karşımıza çıkan bir şey. Mesela o evlerin duvarlarında, camlarında falan illaki ilanları görmüşsünüzdür. Yazıyor işte 60 metrekare ev, 75 bin lira kira. Türkiye şartlarında konuşuyorum. İşte öğrenci dostu, metroya 10 dakika. Hani bu şekilde bir ev tutacağınız zaman bunun ne kadar alana sahip olduğunu, ne kadar genişliğe sahip olduğunu görmüş oluyorsunuz. Yani 60 metrekare ev mi alacaksınız? Bu ne anlama geliyor? 1 metrelerden kare oluşturdunuz ya. O evin içine bundan 60 tane döşeyebilirsiniz. Olay buna geliyor. Veya işte bir tarla alacaksınız. Tarlayı göz kararı mı alacaksınız? Hani önceden 1000 sene öncesinde yaşamıyoruz değil mi? Hani ne kadara gider? İşte sana 100 akçeye gider falan, böyle bir durum yok. Ne oluyor? Ölçülüyor teker teker. Diyorlar ki böyle bu metrekareleri koysak buraya sallıyorum 1500 tane koyarız. Yani o zaman sen metrekaresini ben 300 liradan 400 liradan satarım gibi. Anlaştık mı? Yani günlük hayatta çok fazla kullanıyoruz. O yüzden bunu iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Küçültelim. Şimdi geldik metreküpe. Metreküp ne hocam? Tamam, ben metrekareyle alanı ölçmeyi öğrendim. Yani bir şeyin ne kadar bir yüzeye sahip olduğunu öğrendim. Ama olay burada bitmiyor. Bir şey ne kadar yer kaplıyor? Ne kadar genişliği var? Bunu da ölçmek için metreküpü kullanıyorum. Hani şurada atıyorum bir odam olsun. Ben buradaki odanın şu zeminine baktığımda bunu metrekareyle ölçebiliyorum. Ne kadar bir alana sahip olduğumu ölçebiliyorum. Ama oda ne kadar geniş, ne kadar ferah. Bu metrekare sadece burada yardımcı olmuyor bana. Metreküpü kullanmam lazım. Peki hocam nedir metreküp? Metreküp dediğimiz şey arkadaşlar, kenar uzunluğu 1 metre olan küpün kapladığı yer. Yani bir karton düşünün. Kenar uzunlukları 1 metre, küp şeklinde bir karton. Kenar uzunlukları 1 metre, onun kapladığı yer, doldurduğu yer 1 metreküp olmuş oluyor. Anlaştık mı? Şimdi mesela peki bu ne işimize yarayacak? Bu birçok yerde işimize yarıyor. Bir şeyin ne kadar yer kapladığını bulmamızı sağlıyor dediğim gibi. Diyelim ki burada bir oda var. Ben bu odanın içine bu metreküplerden kaç tane sığdırabiliyorum? Bunlara baktığımda aslında sorumun cevabına ulaşmış oluyorum. Hani böyle içine küp çizdiğimde, hop, muhteşem çizim yeteneklerimle şöyle küpü çizdiğimde içine kaç tane sığıyor diye bakıyorum ve diyorum ki ha demek ki bu oda bu kadar genişmiş, bu kadar yer kaplıyormuş diyorum. Mesela örneklerimize bakalım. Böyle bir odamız olsun veya koridorumuz olsun. 3 metre, 4 metre, 10 metre.
Buradaki bu oda ne kadar geniş? Bunu nasıl hesaplayacağım? Diyeceğim ki hocam bunun içine kaç tane küp sığdırabiliyorsam. Peki nasıl kaç tane küp sığdırabildiğimi nasıl bulacağım? Düz mantık, yine önceki yöntemi kullanacağız. Ben şuradan şöyle metrekareleri ayırsam önce bir kenarı. Ne yapacak? Hop şöyle çizdim. Hocam 3 metre burada, 4 metre burada. Burası 12 metrekare yapacak değil mi? Peki. Şimdi kenara doğru da şöyle 1 metre ilerlesem. Benim elimde kaç tane küp oluşacak? Şöyle kenara doğru ilerledim. Bak şunlardan hepsi küpe dönüştü. Hop. Siz anlıyorsunuz, ben çiziyorum ama. Burada kaç tane küp oluştu? Hocam 12 tane küp oluştu yine. Evet, bu tarafa doğru 1 metre gelince 12 tane küp oluştu. 10 kere gelebiliyorum. 10 kere gelsem 12 çarpı 10'dan 120 tane küp oluşmuş olacak. Yani bunun hacmi 120 metre küp olmuş olacak. Kısacası bir şeyin hacmini hesaplıyorsak, içine kaç tane küp sığdırabileceğimi hesaplamak istiyorsak 3 kenar uzunluğunda çarpıyorum ve bu şekilde kaç tane metreküpe elde ettiğimi görmüş oluyorum. Anlaştık mı? Mantık bu. Mesela diğer örneğe bakalım. Bir tane evim var. Burası 5 metre, 5 metre, 12 metre yüksekliğinde. Diyor ki bunun hacmi kaç metreküptür? Şimdi düz mantık düşünüyorum yine. 5 çarpı 5'ten şu aşağıda 25 tane metrekare oluşur. Hop, hadi şöyle çizelim bu seferlik. Hop çizdim. 25 tane metrekare oluştu. Peki yukarıya doğru şöyle 1 metre çıksam bunların hepsi küpe dönüşecek. Toplamda 25 tane metreküpüm oluşacak. Yukarıya doğru kaç kere çıkabiliyorum? Hocam 12 kere çıkabiliyorsunuz. O zaman 5 çarpı 5 çarpı 12'den yani 25 çarpı 12'den cevabım kaç gelmiş oluyor? 300 gelmiş oluyor. Demek ki buradaki evin içine de 300 tane metreküp sığdırabiliyormuşum. Mantık bu. Önce diyorum ki hani şurası kaç metrekare yapar? Sonra bu tarafa kaç kere gidip küpe dönüştürebilirim diye düşünüyorum. Mantığım bu arkadaşlar. Bunun haricinde mesela sadece bu evlerde şeylerde kullanmıyoruz. Bir havuza gireceksiniz mesela. Havuzda yazar. Veya yazmasa bile işte bu şekilde ölçüm hesabı yaparız. Havuzun içinde ne kadar su var? Deriz ki mesela burada havuzum var. Burası 2 metre, burası 5 metre. Şurası da yine 2 metre olsun. Bunun içinde ne kadar su var? Kaç metreküp su var? Dediğimde 2 çarpı 2 çarpı 5'ten toplamda 20 metreküp su var diyorum. Bu şekilde birçok yerde işime yarıyor arkadaşlar. Günlük hayatta zaten ne tarafa baksanız, doğalgaza baksanız, böyle havuzlara baksanız, yani bir şeyin ne kadar yer kapladığını ölçmeye çalışan her yerde metreküp karşımıza çıkacak. Son olarak Hadi metreküp metrekare anlattık da bunun santimetre kare santimetre küp boyutu var. Bunlara değinmiş olalım. Mesela demiş ki aşağıda verilen alan, karenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi 3 metreye 3 metre. Şimdi santimetre kare ne? Metrekare öğrendik. Arkadaşlar santimetre kare demek 1 santimetrelerden oluşan karenin kapladığı alan. Hani 1 metrekare dediğimizde 1 metrelerden oluşan ya, 1 santimetre kare dediğimizde 1 santimetrelerden oluşan. Peki mesela metrekare olarak hesaplasak hocam 3 metre burada, 3 metre burada, 3 kere 3, 9 metrekare yapmış olacak. Peki kaç santimetre kare yapacak? Şimdi buradayken dönüştürmemiz gerekiyor. 3 metre kaç santim? Hocam 300 santim. Burası 300 santim. Yine düz mantık düşünüyorum. Şuradan 1 santimetre kopartsam tak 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 kaç tane santimetre kare oluşacak? 300 tane. Aşağıya doğru kaç kere inebiliyorum? Yine 300 kere inebiliyorum. O zaman 300 çarpı 300'den sonucum kaç gelmiş oluyor? 100 kere 100 10.000, 9, 90.000. 90.000 tane santimetre kare gelmiş oluyor arkadaşlar. Sayılar büyüyor gördüğünüz gibi. Aşağıdakine bakalım. Mesela 15, 10 metreye 5 metre. Diyorum ki burası kaç santim? Hocam burası aslında 1000 santim. Burası kaç santim? 500 santim. Hani 1 metre 100 santim eşitti ya. 500 santim. Şuradan 1 santimetre koparsam şöyle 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 baksam burada 500 tane santimetre kare oluşacak. Yana doğru 1000 kere gidebiliyorum. O zaman buranın alanı 500 santimetre, 500 bin santimetre kare gelmiş oldu. Yani bu şekilde birimler arasında değişiklik yapabiliyorum. Yerlerini değiştirebiliyorum arkadaşlar. Bu tarz sorular da gelebilir. İşte 1 metrekare kaç santimetre kare falan tarzında. Mantığım bu. Dediğim gibi bunları çok fazla kullanacağız. Şöyle tekrar büyütelim. Bunları çok fazla kullanacağız. Neredeyse her soruda karşımıza çıkacak olabilecek şeyler. O yüzden bunları güzel bir şekilde mantığını oturtmaya çalışalım. Bugünlük videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.